Bugün karşınızda böyle bana bir kutu geldi arkadaşlar. <clears throat> Bugün bunu açacağız bakalım. Vallahi bir şey geliyor. Toz, Toz, Portekiz, Santrafor. Ananı satayım. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo geldi. Ronaldo, Ronaldo, Cristiano Ronaldo geldi arkadaşlar. Arkadaşlar Ronaldo geldi. Arkadaşlar Ronaldo geldi. Yoksa bu Ronaldo veriyor mu yoksa ben mi çıkarttım? Oğlum kalbim tık tık atıyor lan. Kalbim vallahi tık tık atıyor. Şimdi arkadaşlar bugün şey yapacağız. Kadromuzu düzenleyeceğiz. Ramos. 97 mi? Ronaldo ha. Ronaldo'yu tabii ki ekleyeceğiz dostum. Tabii ki de Ronaldo'yu öyle ekleyeceğiz. Biz mal değiliz. Onu satayım. Ronaldo çıktı. Şunu açalım bir. Ne çıktı? Rafa Silva. Şimdi bir tane maç açacağız, ondan sonra çıkacağım. Ha, 2000. Bunda bir tane kutu açabilirim gençler. Hangi kutuyu açalım? Bir tane kutu açalım. 1500 kutu açalım. Mane! Oh. Vallahi ballı olduk gençler. Şimdi bir tane maç açacağız, ondan sonra da gideceğiz. Direktör modu. Ya da dur bekle. Teke tek oynayacağım. Bir oynayışımı gördün gençler. Uzun zamandır oynamıyorum. Bakalım ne olacak. Oo, Fenerbahçe Galatasaray. Saplayacağız. Saplayacağız beyler. Saplayacağız. Galatasaray'la da buradan selamlar.
And a warm welcome on what is a fine day for football.
Saplayacağız beyler.
I'm delighted to be able to report. My name is Derek Ray, and ready with his tactics board to provide all the analysis is Stuart Robson.
97. Benimki de 97. Al.
And with kickoff just moments away, we really should be in for a magnificent occasion.
Atak benimki. Atak şimdi bakalım. <clears throat> Oynayacağız mı?
It's Galatasaray, and they take on Fenerbahce.
Well, I'm excited by this encounter today.
Şu Ronaldo'yu alalım.
Both teams have a good game plan. Both teams can be physical and both teams have creative players.
Oo, ot oynuyor beyefendi.
It could be a case of who wants it more.
Ben de ot oynarım o zaman.
Tamam.
And intercepted it.
Valverde, Bellingham. Verdi Crespo. Del Piero. Ananı satayım, ne oluyor?
Bellingham.
Aga ya.
Di Natale. It's with Anderson Talisca.
Talisca ne alaka lan?
Well, the attacking options appear plentiful.
Kay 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 kay. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Can he put them in front?
Ha, adamsın Cortez.
Really commanding goalkeeping.
Cristiano Ronaldo.
And they're making a change.
Şimdi gençler sıçtık biz.
Ronaldo.
Ronaldo. Cristiano. Hıza bak baby. Hıza bak baby. Allah belanı vermesin Ronaldo.
Gerrard.
Ya Ronaldo ya. Kenan mı?
Anderson Talisca.
Bilmiyorum.
Nicely timed tackle.
Cristiano. Uy, gördünüz mü hareketi?
And Galatasaray come away with it.
Dur ot oynayalım. Verdim.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Very much run of the mill as saves go.
Allah, bir de gol oluyormuş. Gençler, adamın interneti yok.
Alexandro. And the ball with Gerrard. Bellingham. Di Natale. It's with Anderson Talisca. He's given it away.
Thiago Silva. Ver ver ver, adamsın.
Hernan Crespo.
Oha. Hocam hocam hocam.
Doesn't get away with it. Free kick given.
Hocam penaltı hocam.
Crespo.
Hocam. Lan.
Wilting under the pressure. And now they try to go forward.
Ya. Oradan atardım be.
Danger averted by Cole.
Of.
And we are going to have two additional minutes.
Lan bir atamadık be.
Bellingham.
Bir atamadık ya.
The first half here comes to an end.
Ramos alacağım.
And with play stopped, they will make the change now. Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
Cristiano Ronaldo. Ya what the fuck? Of abi, ne yapıyorsun ya? Yanlış yere yapıyorsun.
Zaccagni. Steven Gerrard.
Gerrard.
It's with Anderson Talisca.
Allah belanı, Allah belanı.
Anderson Talisca.
Cortez. Oh, tamam.
Well read to put an end to that attack.
Verdik bir.
Ramos. Crespo has it.
Oba hocam hocam hocam. Hocam hocam, buna kırmızı kart verilir hocam.
Zaccagni. Di Natale. Now look at this. They might be able to cash in here. But a good place to Win it back and let's see what it leads to.
Aga ben de buradan kaymaz mıyım?
Can they forge ahead?
Üf, adamsın Jortois.
Class goalkeeping from Courtois.
Benim Jortois'im. Bebeğim benim. Hadi. Hadi tut, hadi tut.
A goal! He's dispatched it, much to the sheer delight of the fans.
Senin ananı var ya. Jortois senin ananı var ya.
Well, here it is again. Just look at the quality of the cross.
Ah Borges.
It's inch perfect.
Ah ah.
And then what a great finish as well.
Ah şımardın yine orospu.
Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
Şımardın ya, şımardın. O kadar uçma ekledim sana.
It's a great goal.
O kadar uçma ekledim sana. Bir atamadık.
And the ball moving again. What sort of response will we see from them now?
Karakeri geleceğin aramız. Oha hocam. Verin şu kırmızıyı.
Anderson Talisca.
Verin şu kırmızıyı.
Nacho Fernandez.
Ver şunu. Ya bak vallahi kayacağım ben artık bak.
Gerrard.
Bak vallahi kayacağım ben.
Into the final 20 minutes.
Hadi.
Difficult to stop him. In with a chance.
Ya sıçacağım şimdi ya.
And really spot on with the challenge. Antonio Di Natale. Gavi. Rashford.
Abi nasıl yapamıyorsun? Abi gözünü seveyim nasıl yapamıyorsun?
Rashford unable to hold it.
Well, just listen to this atmosphere.
Oha oha yavaş amına koyayım yavaş.
It's been such a tight game, but the fans are certainly doing their bit in trying to get them over the finish line.
Yavaş yavaş. Verdim. Tabii verdim.
Trailing as they are, they're not likely to get too many opportunities late in this game.
Ya Ramos onu nasıl yapamıyorsun? Ya Ramos!
Emphasis on the clearance, a good one.
Ya Ramos, Ramos, Ramos ananı sikeyim Ramos.
Rashford.
Ramos, Ramos, ananı sikeyim Ramos.
Gavi. And that will be all for this game anyway, and defeat for the visitors, much to the disappointment of their supporters.
Ramos, ananı sikeyim Ramos. Ramos. Mal Ramos.
Well, Derek, it was a hard-fought contest, which neither side completely dominated, but the result will certainly hurt them.
Nazar değdi.
They need to bounce back next time out.
Bir tane daha atacağım. 10 mü? 10.000 mi? Ya sen ciddisin aga. Sen ciddisin umarım ya. Bir maç daha atacağım. 300 lira. Ben vallahi bıraktım oyunu ya. Bunu koyayım. Bunlar mal ya. Ronaldo alıyorum bok gibi. Ne Messi olsa klas vallahi klas klas. Koyayım.
And good evening on what is a perfect night for football.
Hadi be.
The floodlights shining down on the players as we speak.
İnşallah 100 değildir.
I'm your match commentator, Derek Ray, at the microphone. And sitting alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
Ah tam 90
And no question, this ought to be a game that gets pulses racing. It's Fenerbahce up against Bayern Munich.
Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kick-off, earn the right to play. If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability.
Oo. İyi oynuyor. Yıkılmıyor da.
I'm sure that's
Tut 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 tut.
Is it going to be?
Adamsın.
It could be up for grabs.
Ver bakalım.
Rewarded for that brilliant high press.
Adamın sikisini mi atıyorsun gerizekalı?
Under real pressure defensively.
Ya <laughs> adamın sikisini atıyor orospu ya.
Will they pay the price? Well, denied by the keeper, but really he only has himself to blame.
Adamın sikisini atıyor ya. Ya bak Crespo, seni satacağım oğlum valla.
Sound piece of defending.
Satacağım seni oğlum.
So a goal kick is what's coming up here.
Peki Ronaldo'yu.
And the substitution will occur now.
Peki Ronaldo'yu. E, attım valla.
Moutinho. Antonio Di Natale.
Jose Mourinho mu yazıyordu orada? Ah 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 ah. Ah al işte ah.
Sessegnon.
Ya abi at şunu. Atsana amına koyayım ya. Sen mal mısın? Bizde.
And over the touchline for what'll be a Fenerbahce throw-in.
Ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Thiago Silva.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Ya adama lan.
Well, nicely cut out.
Arda var adamda.
Now what can they do with the ball?
Adamda Arda var. Adamda Arda var.
Rashford.
Ya senin ben var ya. Hadi. Ya ben çıktım ya.
Kevin Trapp.
Vallahi ben çıkıyorum ya. Oğlum vallahi çıkıyorum ya.
Both hands on it. Good goalkeeping.
Abi ben senin var ya. Bağımlısın ya. Bu. Hadi.
Valverde.
Atsana amına koyayım.
Them in their tracks.
Atsana. Gerizekalı. Hadi.
I must say this looks promising. Must take the lead here.
Hadi.
In it goes! The goal for 1-0, and that changes the dynamic.
Hemen atalım hemen şöyle.
Well, you have to admire this bit of play.
Emojimse.
Just look how he runs with the ball. He always looked in control, didn't he?
Zor zor oğlum.
That's a brilliant goal.
Vallahi zor adam.
Timber.
O adam zor zor. Adam zor.
The first half here comes to an end.
Adam zor ya vallahi. Kim alsam? 95 95.
It's a substitution for Bayern.
Adamda da Ronaldo var. Adamda Ronaldo çıkartmış.
So back in business here, and the challenge has been thrown down to Bayern Munich.
Galiba herkes Ronaldo veriyor.
Can they turn this match on its head?
Ben onu yükseltirim. O Mourinho.
David Beckham.
David Beckham.
Gavi. Federico Valverde.
Crespo. Verdik pası.
Del Castillo.
Castillo.
Very quick thinking there.
Adam sadece şey yapmamız gerek.
Rashford.
Ha, dikkatini dağıtmamız gerek.
Well, couldn't find a teammate, unfortunately.
Oyalamamız gerek.
And a throw in to come.
Ondan sonra da ya baba bindi, oh my god.
Moutinho.
<clears throat> Yendik maçı.
And the ball with Gerrard. Cristiano Ronaldo.
Now with Beckham.
Masınlar dikkat dikkat. Aman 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 aman. Obra. Aman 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 aman.
Now Beckham.
Mert, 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 Mert.
Crespo.
Mert. Ah top atmasın.
Here's Ronaldo.
Aha attık onu.
Rashford.
Vallahi attım.
Real chance. A goal! That's two for him today. They simply can't stop him. No wonder he's celebrating.
İkiyi de attık gençler.
Well, here it is again, and it was never really in doubt, was it? He was always going to score from there.
Alper'e buradan selamlar olsun. Alper'i seviyorum.
So 2-0 now.
Alperler. Alper isimleri çok güzel oluyor ya.
And into the last 20 minutes.
Alp. Alp işte. İşte Alp anlamına geliyor. Alp isimlerini yani Alper isimleri Alperen veya Alperen.
Moutinho could pull one back here.
Adamsın Courtois.
Can they keep it out?
Uf, örümceğim benim.
Cleared away comprehensively.
Örümceğim. Örümceğim.
Marcus Rashford.
Ah şimdi yavşayacak o. Baba baba.
He takes aim. And alert reaction to tip it over.
Adamsın sen. Sen var ya adamın dibisin.
And Bayern will change personnel now.
Sen var ya adamın dibisin. Ananı, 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 ananı gol atabilir. Gol atabilir.
And that was goalkeeping right out of the top drawer.
Sen var ya adamsın Courtois.
It's absolutely remarkable. His reflexes were brilliant there.
Sen var ya adamsın lan Courtois.
Cristiano Ronaldo.
İyi ki seni çıkarmışım.
Crespo has it.
Hadi. Hadi Courtois. Hadi Courtois diyormuşum. Courtois gol mü atacak?
Now they have possession in a good area of the pitch.
Hadi be. Tam tam yendik.
Just 1 minute of stoppage time, say the officials.
Hoppa. Hoppa.
The referee blows for full time.
Yendik.
It ends at a victory for the home team. No complaints from the fans here.
Well, Derek, it was fairly comfortable in the end because they were tactically superior, had better individuals, and were always a threat going forward. It was a really good performance and a good result as well.
Arkadaş ekle. O da iyi adam. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha fazla videolar için abone olmayı, like atmayı ve yanındaki zili tuşunu açmayı unutmayın. Bay bay.